Burak'la ilgili bir şey var mı?
Kız o gece fenalaşmış, hastaneye kaldırmışlar. Odayla ilgili de herhangi bir şey hatırlamıyorlar. Deterjan kokusunda.
Çok fazla alkol almış olabilir. Efendim?
Sabah çamaşır yıkayacaktım ki bunu buldum.
Dokundunuz mu?
Hayır, hiçbir şeye dokunmadım. Hemen sizi aradım.
Polis kriminal laboratuvarında yapılan araştırmada buz kıracağı üzerindeki kurumuş kanın maktule ait olduğu, ayrıca aletin sapında Levent Kadırgacı'nın parmak izleri bulunduğu saptandı. Bunun üzerine polis Levent Kadırgacı'yı sorguya aldı.
Bu işten kendini kurtaramayacak.
Dur bakalım.
Başkomiserim, cinayet aletini bulduk. Üzerinde kızın kanı var. Daha neyin peşindeyiz?
Bilmiyorum Selim. Kaç yıldır bu işteyim. Bir türlü Levent'in katil olduğuna ikna edemiyorum kendimi. Kelepçelere gerek yok. Bak Levent, sen yaptıysan gel itiraf et. Bütün kanıtlar seni gösteriyor. Bu işten sıyrılman mümkün değil. İtiraf edersen savcıya iyi hal bildiririz.
Konuşsana oğlum.
Levent, Melis'le kavga ettiğini görenler var. Cinayet silahında senin parmak izin saptandı. Melis'in kanının bulunduğu odada bira şişesinin üstünde senin parmak izin bulundu.
Kızın üstündeki kostümün de senin kostümün olduğu anlaşıldı.
Ya ne kostümü? Melis kostüm falan giymedi. Ben de kostümü parti sırasında sinirlenip çıkardım. Bunu daha kaç defa söyleyeceğim?
Ulan hala mı inkar ediyorsun lan?
Anlamıyorsunuz. Ben Melis'e aşıktım. Onu neden öldüreyim?
Çünkü onun seni aldattığını düşünüyordun.
Ben yapmadım. Ben yapmadım.
Al götür.
Ben yapmadım diyorum. Neden anlamıyorsunuz? Ben yapmadım.
Bütün deliller Levent'in aleyhine olduğu halde halının altındaki kan lekesinin şeklinden onun katil olabileceği fikri Başkomiser Orhan'ın içine hiç sinmedi.